Ümit kız arkadaşıyla paylaşıyor bu evi. Şimdilik sığındım. Ama hep burada kalamam tabii.
Ne yapacaksın? Nereye gideceksin?
Bilmiyorum. Okul bitip de sağlam bir işim olana kadar pansiyonlarda falan idare edeceğim. Merak etme. Hayattan öyle dersler aldım ki artık ayağımı kolay kolay boşa basmam. Zor olan yalnızlık.
Seni yalnız bırakmak istemezdim. Şu dönemi atlatana kadar yanımda kal derdim ama... Ben de yaşadığım evde misafirim. Kusura bakma.
Abla, mutsuz musun?
Şevket'i çok beklettim, gideyim.
Biraz daha kal ne olur.
Gitmem lazım. Paran var mı?
Var tabii, var. Abla lütfen.
Hala el işi yapıyorum. Bu benim param. Ablanın parası. Bir şeye ihtiyacın olursa Sedef'i ara. Bana haber verirler, tamam mı?
Tamam.
Hadi hoşça kal.
Ablacığım. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Yine ay doğuyor, yine günler uzak, uzanır geceler ah hüzüne, dolanır uykudan sabaha.
Kendine dikkat et. Hadi hoşça kal.
Günler geçiyor, bana her şey uzak. Dökülür yeni bir yaprak daha, vururken yüzüme sonbahar. Yarare yarara yarare yarara yarare yarara yarare yarara.
Yine ay doğuyor, yine günler uzak. Uzanır geceler ah hüzüne, dolanır uykudan sabaha. Günler geçiyor, bana her şey uzak. Dökülür yeni bir yaprak daha, vururken yüzüme sonbahar. Yarare yarara, yarare yarara, yarare yarara, yarare yarara.
Hoş geldin. Aç mısın?
Yok. Yaman'la yedim.
Konuşalım mı? Hayatında biri mi var?
Hayır. Hayatımda başka biri yok.
O zaman şimdilik resmi olarak serbest kalman şart değil. Boşanmadan önce bir süre ayrılığı denemeyi teklif ediyorum Can.
Ee,
Evleri ayıralım.
ertelemenin bir faydası yok.
Ben kendime bir fayda sağlamak için söylemiyorum. Yağmur'un bu durumdan zarar görmemesi için söylüyorum. Ona bu durumu hissettirmeyelim lütfen. Haftanın birkaç günü gelir onunla vakit geçirirsin. O zamanlar ortada dolaşmam. Mümkün olduğu kadar az görürsün beni. Yavaş yavaş anlayıp sorular sormaya başlayınca anlayacağı şekilde açıklarız. Boşanmanın annelik veya babalık görevini bırakmak olmadığını görürse daha az etkilenir. Ani bir değişiklik yaşamamış olur. Ne dersin? Yağmur için bunu yapar mısın?
Olur.
Bir şey içmek ister misin?
Hayır. Teşekkür ederim.
Ben yatıyorum o zaman. Senin yatağını misafir odasına hazırladım. İyi geceler.
Ee, sana da.
Geldiler.
Ne oldu çocuklar?
Buldunuz mu? Bulduk. Kaldığı eve gittik.
Nasıl Fikret? İyi mi?
İyi baba, merak edilecek bir şey yok.
Şükürler olsun ya Rabbim.
Sizi görünce ne yaptı? Söylesene Şevket.
Ağladı mı?
Dur Hayriye, bir otursunlar. Ee Fikret, anlat kızım.
Güle güle. İyi dersler. Günaydın.
Günaydın. Ayşe gitti mi?
Gitti. Hadi otur sen de.
Geliyorum şimdi. Annemler kalkmadı mı?
Gece yatmadılar ki. Sabaha karşı daldılar herhalde. Geç kalkarlar.
Bugün daha iyi galiba.
Bakayım. Pomad sürdün mü?
Sürdüm.
Ferhunde. Şu parayı versene, Mithat'a ödemeyi yapayım.
O para yetmez ki.
Biliyorum. Üstünde bir yerlerden borç alıp vereceğim işte.
Madem borç buluyorsun hepsini borç al. Kusura bakma Şevket, o para benim, veremem. Bir de niye saklıyorsun diyorsun. Söyleyince istiyorsun işte. Elde avuçta bir şey bırakmıyorsun ki.
Kimin için istiyorum? Kime harcıyorum Ferhunde?
Konuşturma beni sabah sabah ne olur. Bu senin kazandığın para değil. Annem verdi onu bana.
Tamam. Anlaşıldı.
Para yüzünden yaptıklarını gördük. Şu halde bile bana demediğini bırakmadın. Hiç bozulma, kendimi garantiye almam lazım.
Tamam, istemiyorum, sus.
Kızmaya hakkın yok.
Sus dedim, uzatma. Senden hiçbir şey istemiyorum artık, tamam? Hiçbir şey.
Aa, gidiyor musun?
Geç kaldım.
Kahvaltı edecektin.
Geç kaldım diyorum Fikret. Gelme, çıkarım ben.
Güle güle, iyi çalışmalar.
Günaydın.
Günaydın. Nasılsın?
Eh.
Günaydın.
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 Şevket gitti mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.